Gel sucuk selamın ne diyor?
Hı? Ne?
Anan yarak
Oynarsınız birazdan ya şeyden sonra.
Adana
Yemekten sonra oynar.
Maloç. O oğlum herkesin de start. Echo is well. Tamam şey. Oğlum şu flashlara bak. Aynı e-spor flashçısı amına.
<laughs>
Go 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 durmak yok.
Burada biri. Duran ölür.
İkisi de burada. Güzel. Çocuğu. Orospu çocuğu ya. Koşa koşa öldürdü beni. Motherfucker. Anan.
Türk Adana.
Ya Türk mü? Buraya. Sen ne yapıyorsun amına?
Mermi geçiyorum diye bakayım ya.
Motherfucker shut the fuck up. Allah.
Arka geldi ya.
Tattım. Bir kuş gibi süzülüyordum.
Gel duran ölür alt.
Alt mı?
Ölür alt dedim. Geldi. Canı bir. O öldü.
Orospu çocuğu. <laughs> 18 vurdum. Ya bu taktikleri kimse çözemiyor abi ya. Deagle vakti. Bunları bir teklemem var. İş baş boş. Bunları bir teklemem var. Ananı
Görün.
Helal. İki tane de AWP almazsınız. İş baş boş.
Alt giden mi ya? Busla beni tepeye tepeye busla. Ayağa kalk. Ne oldu? Şaştın mı? 36. Yan. Orada.
Arka. Orospu çocuğu. Anan gibi.
Ses yapsana Ali. Tepede.
Arka.
Biri behind gelecek ya.
Taktikler behind you. <laughs> Bu taktikleri e-sporcular bilmiyor.
Geldiler mi?
Ama gelmediler daha. Sporculara. Ha gelmiş.
Nerede?
Burada. Lobide.
Allah.
Behind you. Çıkma çıkma.
Bıçağın var mı?
Böyle.
<laughs> Behind you yaz, behind you yaz.
Tamam tamam.
Ay adama. Behind. Aha. Ah be. Vuramadım diğerine. Beyazdan çıkabilir. Adam anasının amcını tersten görür. <laughs> Çünkü bunu hak etti.
Nutuk atıyordu bana babası al.
Bu tıkı bu. Güzel. Arka sprey.
Adamı gömedim. Emme 93 vurdum. Gömedim adamı Molotof'la. 93 vurdum ama.
<laughs> Avuk adamdır.
Tamam geldik mi şimdi şeye, Rambus muhabbetine?
Geldik.
Bir daha bir daha bir daha tekrar tekrar buraya gel.
Diğer taraf. Nasıl?
Mük.
SSC. Arka geldi. Oç ya. Behind. Anan.
<laughs>
Gel bakalım. Ananı sikim.
Bıçak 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 Ali. Bakma.
Oğlum bekle ya.
96 vurdum. Ali bıçak ya bıçak işte bıçak.
Lanmadı. Bu videoda bu kadardı.
Çıkıyorum ben.
Hadi sen gel.